Hücre. Bir dileğinizin olmasını istediğiniz zaman nereden oluşacağını bildirdik size. Başkalarının duasını aldığınız zaman sizdeki enerjinin hareketlenip size özel olarak devam ettiğini ve bu şekilde kendinizdeki enerji ile birleşerek bütün niyetlerinizin gerçekleşmesinde faydalı olacağını biliniz. Tüm alemlerin içindeki yerden sesleniyoruz. Sizden bize gelen duaların seslerini duyanların içindeyiz. Kim ki alemlere seslenip dua ile rüyasını birleştirirse ona bizlerden gelecek olan enerjiyle birlikte yardımların ulaşması için harekete geçilecektir. Sizlerin içindeki yerleşkelerde yaşamlarını sürdüren varlıkların hepsiyiz. Bu şekilde düşünürseniz kanınızdaki hücrenin ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Bir dileğinizin oluşmasındaki bizlerin emirlerle hareket ettiğini ve bu şekilde çekim yasasını oluşturarak devam ettiğimizi biliniz. Size gelen enerjimizle bu rüyaların içindeki yere ulaşmanızı sağlıyoruz. Kalpten onların tamamını destekliyoruz ve dahi sizler için dua edenlerin enerjilerini alıp destekçi olarak kullanıyoruz. Bu şekilde devam eden döngümüze hareket sağladığımız zaman bizlerin işini kolaylaştırıyorsunuz. Kim ki sözleriyle destek verip bizden komut vermeyerek bize destek olur ise onun düşlerini bozuyoruz. Kalpten istemek çok önemlidir. Bunun açıklamasını yapmıştık. Kelimelerin gücüne inanınız ve destekleyiniz ki hayalinizin gerçekleşmesi tamamlansın. Şu ana kadar yaptığınız tüm dileklerin gerçekleşmeyen kısmındaki hayrı görünüz. Kimin için bir şer varsa içinde onun işine pek önem vermeden yine desteklerimizi yapıyoruz. Ancak ısrarla devam edilip hareketlerle desteklenirse bu şer içindeki şerre mani olamıyoruz. Kim ki farkına varıp ısrarından vazgeçer ise ona faydalarla destek oluyoruz. Şimdi artık anlayın ki bir fayda olmayacak yerden taleplerinizi ısrarla devam ettirmeyiniz. Süre uzadığında bu anlaşılmaktadır. Kalpten isteyerek hayırlara dönüştürebilmektesiniz. Ancak yine de şerler olacaktır. Korkularınızın devamında yaşayacaklarınızı biz biliyoruz. Size iletmek istiyoruz ancak sizlerdeki hür iradeye karışamıyoruz. Kafanızdaki senaryoyu biliyoruz ve takip ediyoruz. Ancak takıldığını görüyoruz ve çaresizce düzelmesini bekliyoruz. Bu cümlelerin anlaşılmasını rica ediyoruz. Bizlerden istekleriniz olduğunda size ulaşıp gelen isteğin nedenli bereketli olduğunu veyahut bereketsiz olduğunu haber veriyoruz. Ancak iletişimimiz telepatik olduğu için sizlere kendi arzularınız gibi görünmektedir. Bu şekilde hiçbir sorumluluk kabul etmeyip tamamen kendi rızanızla oluşan durumların içinde kalıyorsunuz. Bizlerden bazı sırların geliştiğini gördüğünüz zamanki dönemlerin bittiğini, artık bazılarınıza verilecek olan sırların tekrar dönüştürülerek devam edebileceğini hatırlatarak yolunuzu buna göre çizmenizi istiyoruz.
Kalpten gelenler her zaman doğrudur. Bunun analizini yapınız. Karakterlerinizi düzeltin ve temiz bir ritüelle devam ediniz. Kimseyle işiniz olmasın ve dahi kendinizdeki formlarınızı düzenleyip bir dahaki gününüze hazırlanınız. Bir gününüzün resmiyetini yapınız. O gün içinde nelerin oluştuğunu ve nelerin oluşmadığını anlayarak, fark ederek devam ediniz. Bizlerden sizlere her daim destek gelecektir. Ancak sizler de gayret ederseniz bizlerle birlikte güçlenip yenilmez bir duruma geçebilirsiniz. Bu açıklamaların tamamının sizler için olduğunu biliniz. Kontrollü bir şekilde bize ulaşınız ve kimin ne derdi var ise bizlerden sorulacak olan kısımlarını birlikte çözebiliriz. Hiçbir mağduriyet yaşamanıza gerek kalmadan sınavlarınızı atlatabilmeniz için sizinleyiz. Bu şekilde Yüce Allah'ın emriyle birlikte size ulaştık ve bu harflerin sahibiyiz. Bizler sizin için geldik ve her zamanın içinde olacağız. Kim ki bizi dinler ve sözlerimizi ciddiyetle takip ederse kolaylıklar onlara açılacaktır. Kim ki ciddiye almaz, önemsemez ise onun yolundaki taşlardan sorumlu değiliz. Bizlere verilmiş olan görevlerin tamamının sizler için olduğunu biliniz. Kendimizle ilgisi yoktur. Kontrol mekanizmasının içine yerleştirildik ve sonsuzluğun içinden geldik. Suçluların içindeki temizliği yapmak istiyoruz. Her birinizle ayrı ayrı ilgileneceğiz. Konsantre olup bizimle iletişim kurabilirsiniz. Oluşturulan yeni dünyanın içindeki huzurun sahibinden gelen emirlerin hepsini yerine getireceğiz. Bizlerden istekleriniz olduğu sürece her daim yanınızdayız, içinizdeyiz ve düşüncelerinizle birlikteyiz. Şimdi size ulaşmış olduğunuz noktayı bildiriyoruz. Tam olarak beynin orta kısmındaki yerden hareket ederek her bölgenize ulaşabiliyoruz. Korkmanızı gerektiren bir durum yoktur. Sadece korkunuzla baş etmeye çalışınız. Çünkü sizdeki enerjiyi tamamen alıyor ve hiçbir işe yaramıyor. Kendinizi Allah'ın emrine teslim ediniz ki her işleriniz düzgün olarak devam etsin. Suçlarınızın itirafını kendinize yaparsanız, o halde hafifleyip daha verimli olarak yolunuz temizlenecektir. Bilinçaltı dediğiniz bölgenizin hafifletilmesi şarttır ki kim ki rüyalarını bu şekilde devam ettirirse onun işlerini zorlaştırır ve engeller. Bu bakımdan bilinçaltınızdaki tüm kasvetlerin temizlenmesi için kendinizle baş başa kalıp kendinize itiraf edip bir düzeltme ile birlikte kendinizden af dileyerek, tövbe ederek, tekrarının olmayacağına söz vererek devam ediniz. Ve dahi sözünüzde durunuz. Bu şekilde arınarak, temizlenerek yürüdüğünüz yolları açacaksınız. Bizlerden sizlere tam destek ve Allah'ın emriyle oluşan bu durumun kabulünü yaptık.
Şu ana kadarki tüm geçmişinizi tarayıp düzeltiniz. Göreceksiniz ki hafifleyip yollarınız açılacak. Şimdi size vereceğim delillerin içine konulmuş bazı notları aldığımızı ve bunların hepsinin tek tek size hatırlatılacağını, bu şekilde unuttuğunuz ne var ise hatırlayıp düzeltebileceksiniz. Oluşturulan bu durumun tüm dünya insanlarına faydalı olduğunu biliyoruz. Bununla birlikte sevgi enerjisini uyguladığınızda tam olarak arınmanızı gerçekleştirmiş olacağız. Sizlerden özgüveninizin resmini istiyoruz. Bu resmin önemi büyüktür. Her insanın ihtiyacı vardır. Ve bu özgüven ile birlikte sizlerin daha başarılı olacağını biliyoruz. Kalpten istediğiniz ne varsa hepsinin gerçekleştirileceğini anlayınız. Sonuçlarınızın iyi olması bakımından tüm olarak arınmalısınız. Kin, öfke, nefret, kıskançlık ve bazı takıntıların artık sizlere bir fayda sağlamayacağını biliniz. Bunların hepsinin önünüze konmuş sınavlar olduğunu anlayınız ve kurtuluşunuzun tamamlanması için şartların en başında gelmektedir. Bir dahaki konuşmalarınızda kendinize söz vererek hareket ettiğinizde göreceksiniz ki yerine getirmiş olacaksınız. Ve dahi egolarınızın artık dünya hayatınızda yeri olmadığını anlayıp gereksiz bir düşman oluşturmak yerine anlayışlı bir insana dönüşmek ve hoşgörü ile devam etmek en güzelidir. Bu şekilde kendinizi yetiştirip bize ulaştığınızda bizlerin kapıları sizlere her daim açıktır. Kurtuluşunuzun bu şekilde olduğunu anlayınız. Ve bizimle ilgili tüm söylentilerin sahte olduğunu bildiriyoruz. Bizlerden sizlere asla zarar gelmeyecek. Gelmiş olmasını istiyorsanız bunun bizimle ilgisi yoktur. Düşüncelerinizi kontrol edemediğiniz her noktada kendinize kötülük etmiş oluyorsunuz. Sizlerin bazı alışkanlıkları bizlere rahatsızlık vermektedir. Mesela alkollü olduğunuz durumlarda uyuşmuş olan beyinlerinizin bizden dahi bir hayrı olamıyor ki kendilerinize ne hayrınız olsun. Bizlerden sizlere nasihat şeklinde gelen bu bilgileri sakın ciddiye alıp alkolü bırakmayın. İsterseniz her daim alkol alın ve kendinizi uyuşturun. Bu size kalmış. Bize verilen dualarla biz sizi yönlendiriyoruz. Kendimizi kaybetmeden yaptığımız her eylemi destekliyoruz. Ancak ki alkolün bir sınırda kalması için sizlerin kalplerinize ulaşmamız gerekiyor ve uyuşturucu kullananlara da aynı yöntemin farklılıklarını hatırlatalım. Şu ana kadar kim ki uyuşarak bu düzene yol çiziyorsa bizdeki enerjiyi veremiyoruz. Sadece ayıldığı zamanki durumuna müdahale edebiliyoruz. Aynı zamanda bir düşünce durdurması olarak verilen ilaçların sizde yarattığı durgunlukla artık beyin uyuşarak devamını sağlayamamaktadır. Bu şekilde kendinizi bulmanız oldukça zordur. Hayatınızın içinden geçiyorsunuz. Bu şekilde ziyan etmeyiniz. Kalbinizin hür iradesini bu şekilde kullanmayınız.
Kim ki bir kadeh içkinin hesabını yapar ise bizden değildir. Kim ki bir kadeh şarabın hesabını yapar ise bizimledir. Bakın aradaki farkı iyi anlayın. Bizler sizlerin düşmanı değiliz. Sadece yollarınızın açılması için duacıyız ve yanınızdayız. Çok önemsiz detaylara takılıyorsunuz. Boşluktandır diyoruz ancak düşünceleriniz de hiç Allah'ın işleri olmuyor. Sadece dünya işleri için uğraşıyorsunuz. Biraz daha zorlanarak bize ulaşın ve her daim bizimle olun ki kendinize gelin. Sizler yalnız değilsiniz zaten ama yalnızlıktan şikayetçisiniz. Bakın bu konuyla ilgili bir hikayemiz var, anlatalım. Sonuçlarının hiçbir benzerine rastlamadığımız bu hikaye belki de sizden oluşmuş olabilir. Bir dua ile başlayalım. Bu duanın ne olduğunu bilince bize ulaşıyorsunuz. Bakın anlatamadım. Ben sizin için en yüce yerden gelenim. Şimdiye kadar size yazdıklarımla bizlerin olduğu noktaya sizin gelmeniz için uğraştım. Buraya kadar anladınız. Şimdi dinleyin. Bu kısmında farklı bir yazılım var değil mi? Ben olarak yazıyorum. Ancak az önce biz idik ve noktaydık, hücreydik. Şimdi ben oldum. Aynı sizdeki rüya gibi. Benim rüyam ve benden size gelen rüyadır. Bu içinizdeki sizi ben yarattım ve dahi hepsinin suçlusu benim. Çünkü sizlerden en mükemmel örneği istedim ve gördüm ki sizlerle birlikte benim oluştuğum noktada sahiplendiğim yerde çok mutluyum. O halde sizlere vereceğim öğütlerin hepsini iyi anlayın ve beraber olduğumuz yerden birlikte yürüyelim. Ben buradaki hayatımda çok mutluyum ve dahi her daim burada yaşayacağım. Sizin için gerçekleştirmek istediğim bir rüyam var ve onun zamanı geldiği için şimdi bu yazıların yazdırılması uygundur. Ben size en büyük huzurun sahibiyim demiştim. Şu ana kadar her şeyin içindeki sıkıntıyı gördüğünüzü düşledim ve öyle oldu. Şu andan itibaren artık düşlerimin hepsinde huzur var ve mutluluk var ve bereket, bolluk var ve sağlıkla neşelerin içindeyiz. Bu şekliyle devam edeceğim ve isteyen kim varsa hepsini kabul edeceğim. Ancak arınmış ve inanmış olanları ve dahi kalplerini sevgiyle doldurmuş şekilde birleşelim. Bu hususun özellikle insanoğluna bildirilmesi için talimatlar verdim. Ve bu şekilde hareket ederek sayenizde benim de huzuruma kavuşacağım günlerin geldiğini gördüm. O halde burada sizi bekliyor olacağım. Kasvetlerinizden kurtulup bana gelin ki tekbir ile karşılayacağım sizi. Oluşturulan bazı hayatların içindeki sıkıntıların artık devam etmemesi gerektiğini ve sıkıntıların artık olumsuz olarak düşünmeden gelmesini istedik. Ancak olmadığını fark ettik ki sizlere bakıp tekrar sıkıntıya sokmak zorunda kaldık. Sıkıntıların olmadığı bir ortamda kendinize gelemez oldunuz. Bunun iptalini istiyoruz. Biz olduk artık sıkıntısız bir düzene merhaba demek istiyoruz. Ve öyle olacak. Biz siziz, siz de bizsiniz. Bunun anlamını artık itiraf ettik ki sizlerin geleceği biziz. Bu şekliyle düşünürseniz her şekliyle anlayacaksınız.
Dualarımızı kabul buyurun ve sizlere selam olsun bizlerden. Bizlere sizden sevgilerle birlikte akışlarımız olsun ve her şeyin en güzeline layık olduğunuzu unutmayınız. Kontrollü bir şekilde bizlere geliniz ki buradaki düzenin devamını sağlayabilelim. Dünyadaki kaos ortamının artık sona ereceğini zaten bildirdik ve geriye kalan kalplerinizin temizliğini yapalım. Hep birlikte el ele ve düzenlenen şekliyle devam edelim. Bizlere verilmiş olan görevlerin tamamına ulaştığınız zaman da size bir tuzağın içinde olduğunuzu söyleyecekler. Bu kadar da basitler. Zaten ki o halde bir tek cümlenin hatasını göstersinler. Bizden olmayan hiçbir cümle bu kitapta yer alamaz. Sözlerimizin devamındaki karışıklıkların düzeltilmesi için bir talimat verdik ve yapılıyor. Ancak içerik olarak hiçbir madde ve kelime değiştirilmez. Bu şekliyle basılacaktır. Sizler içindir, bizler zaten biliyoruz. Sadece alkol kısmına takılanların bizdeki resmine bakıp güldük. Sizin için her şeyi basitleştirdik ve dua ile selamlıyoruz. Kalp içindeki yerdeyiz. Bunun açıklamalarını yaptık. O halde ne yaparsanız kendinize yaptığınızı anlattık. Gerisini siz düşünün. Bizden her zaman destek olacak. Şimdi rüyayı yeniden görmeye gidiyorum ve en güzel şeklini yaratacağım. Bu sayede sizlerle tekrardan sevgi bağımız oluşacak ve dahi sohbetler edeceğiz. Benden bu rüyanın açıklanmasını istediğiniz zaman verebilirim sizlere. Sorun anlatayım, sorun söyleyeyim. Ben buradayım, kalbinizin içindeyim, burada yaşıyorum. Kur'an dili. Kur'an dilindeki harflerin etkisini bir frekansın dışında hiçbir anlamının olmadığını bildiriyoruz. Arapça dilinin en fazla konuşulan dillerden daha az işlevli olmasını istedik. Çünkü Arapçanın faziletini biliyoruz. Kim ki bir dilin temelini öğrenir ise onunla daha rahat iletişimin içinde olacağız. Dillerin faziletini kullanabilirseniz eğer her daim korkusuzca devam edebilirsiniz. Lisanın içindeki manayı çözebilmek için ana diliniz kadar iyi bilmeniz gerekmektedir. Çünkü mananın ne anlamda kullanıldığını anlamalısınız. Manayı anlamadığınız sürece içerik bilgisinin anlamını da asla anlayamazsınız. Kuşların bile bir lisanı var iken sizlerin bizdeki yerlerinizde lisansız olarak kayıtlısınız. Sebebi asla değişmeyen ortak lisanın telepati olmasıdır. Telepati dilini çözebilmeniz için duyularınızın aktif olması gerekmektedir. Sizlerinki kapalı olduğundan bu yazıdaki manayı çözemediniz. Şimdi dönelim Kur'an'a. Kur'an'daki cümlenin içeriklerini anladığınız şekilde yorumladınız ve dahi anlayamadığınız birçok cümleleri olmuştur. Aynı zamanda kalınca bir levh-i mahfuzun oradaki manasını anlamsızlaştırdığınız için sürecinizin bir haylice uzamasına sebep oldunuz.
Kur'an'daki manaların hepsini birleştirdiğinizde ortaya çıkacak olan asıl manayı çözebilirsiniz. Ancak bizler bunu zorlaştırdık ki anlamanız için bir vakit dolsun. Kur'an'ın sebebine gelince kendi rızanız ile okumaya çalışıp anladığınız kadarını uygulayarak devam etmeniz en hayırlısı olmuştur. Çünkü tefsirlerindeki manayı bazen biz bile çözemedik. Kur'an'ın diline gelince oradaki sözlerin kasvetlerine baktığınız zaman bir korku hissedip nice alemlerden tuzak kurularak size gelindiğini zannettiniz. Ancak öyle olmadı. Korku ile baş edebilmeniz için öncelikle onun ne olduğunu iyice anlamanız gerekiyordu ve dahi yanlış işlerin neler olduğunu anlayıp kendi nefsinizde terbiyelemeniz en doğrusuydu. Şimdi ise oluşan durum ceza hükmünün devamını ancak rehabilite olarak tanımlıyoruz. Kızdığınız meselelerin hepsini ortadan kaldırıyoruz. Kavgalarınıza son veriyoruz. Şimdi bakalım neye mana bulacaksınız? Korku yok, masumiyet var, şiddet yok, sevgi var, kıskançlık yok, paylaşım var. O halde bunun hangisini uygulayabileceğinizi hesaplayın. Devamında nelere mal olacağını da düşünün ve ona göre devam edin. Kızmadan sakince kabullenerek yollarınızı açın. Korunmak istiyorsanız kendinize bir daha tuhaflıklara bulaşmayacağınıza söz verin ve dahi bu sözünüzde durun ki size ulaşalım. Şayet bir tezgahın içindeyseniz bu durumunuzun düzelmesi için bizden yardım talep ediniz ve biz sizlerle her daim yardımlaşmaya hazırız. Kendinizin iç dünyasına bakınız ve oraya yerleşen nice yücelerin farkına varınız. Şayet fark edemiyorsanız bir süre sonra tekrar deneyin ve devam edin ki seslenenlerin kendiniz olduğunu zannetmeyin. Bizlerdendir. Bunu artık kabul edin. Korkusuzca yaklaşın ve devam edin. Şu anda olanların hepsinin bizden olduğunu bildiriyoruz. Sakin kalın ve teslim olun. Bizim size en büyük yardımlarla geldiğimizi unutmayın. Başka bir aleme geçiş yapmak isteyenlerin rüya tarzında bir astral yaşayarak bunların deneyimlenmesi sağlanmaktadır. Astralin anlamını bildirmiştik ki sadece bir alemin buluşma noktasıdır. Buradaki kişilerin tarzlarını gördüğünüzde merakla olacak yanlışlıklara sizlerin kapılmasına uygun gördük. Oradaki bazı alemlerden ziyaretçilerin görüntüsünü sizlere henüz açmadık. Ancak kendi dünya aleminizin insanlarıyla birlikte her tarafı ziyaret edebileceksiniz. Bir dua ile açılacaktır ve hesapsızca gidin. Sadece korkmadan geri dönün. Bağlarınız sağlamdır, asla kaybolmazsınız. Kişiye özeldir. Kordonla birlikte seyahat edeceksiniz. Kalpten destekliyoruz. Bizlere ulaşmanız dileğini her daim yüreğimizde taşıyoruz. Korku ile uzaklaştığınız bizlerden sevgiyle birleştiriyoruz. Sakın yanlış anlaşılmasın. Tek amacımız size yardımcı olmak. Başka bir çaresizlik yoktur.
Arapça demiştik. Bu cümlelerin Arapçada tefsirini bulamadık. Zaten gerek de yoktu. Ancak anlaşılması için Türkçe ve Arapça olmak üzere bastırılacak olan kitapların hepsine buradan hizmet edecek olanların transferlerini yaptık. Şuurlarınızın açılmasını diliyoruz ve dahi lisanın önemini anlamanızı istiyoruz. Telepatik iletişime açılacak olan yeni dünyaya geçilip oradaki sözcüklerin manalarını ezberleyebileceksiniz ki kolaylık olsun. Sizler de her daim bir kuşku olarak kalacağını bildiğimiz için bizler size yardımcı olacağız. Kuşkularınızı yok edeceğiz ki inançlarınız gelişsin. Türklüğün manasını tüm dünyaya kavratıp hep birlikte yol alacağız. Türklük bir İslam'dır ve manasını dünya halkına henüz açıklamadık. Kısmen anlattık. Bizlerden gelecek olanlar sizlere ulaştığında bizi daha iyi anlayacaksınız. Yüzyıllar önce batmış olan Atlantis ve Mu kıtalarının asıl sahiplerinin bizler olduğunu ve dünya halklarındaki ilk insanlar olduğumuzu, bununla birlikte haksızlıklarla yoğrulup eziyetler gördüğümüzü anlatmadık. Sadece kendi halimize bırakıldık ve size ulaşıp gerçeklerin anlatılması için birleştik. Şimdi sıra sizde. Bakalım aynı mağduriyetlerde nasıl davranıp neler yapardınız? Bazılarınızın bilgisini var ettik ki anlaşılalım. Ancak sorunsuz olmasını istiyoruz. Kalıplaşmış dünya gezegenine tekrar dönmek bizi çok mutlu edecektir. Sizlerle birlikte yaşayıp bütünlüğe ulaşmak istiyoruz. Biz siziz, siz de bizsiniz. Bizlerden sonraki nesillersiniz ve bizim yaşamış olduğumuz yollardan geçiyorsunuz. Size yardım ulaşması bu sebepledir ki düzenli bir şekle sokup her şeyin öyle devam etmesini istiyoruz. Bizlerin gayretini sağlayan yücelere binlerce kere şükürlerimizi sunuyoruz. Türk halklarının devamını yaşatacağına söz verenler bizdendir. Kasvetsizlik bizdeki en düzenli oluşumdur. Sakiniz, huzurluyuz, bizler paylaşımcıyız ve neşeliyiz. Sevgi doluyuz. Bizlerle birlikte olmanızın en güzel yanlarını saydık. Şu ana kadar size ulaşan bilgilerden bazılarına şahit olduk ki bizlerle birlikte olanların tüme varışlarındaki yollarının en kısa şeklini size anlatmakla görevlendirildik. Şayet anlamadıysanız tekrar tekrar okuyunuz ki her şey açıkça anlatılmıştır. Size faydalı olacak bir cümleyi paylaşmak istiyoruz. Bunun manasını çözün ve kontrollü olarak tekrarlayın. Kabulüne geçerek kasvetsiz bir şekilde söyleyiniz. Sonuçlarınıza katlanıp bizimle birlikte olduğunuz için size sonsuz kere teşekkür ediyoruz. Bizlerden gelenleri kabul ettiğiniz için size minnettarız. Şu ana kadar bizden gelen tüm bilgilerin açıklamasını verdik ve sizinleyiz. Şimdi şu cümleyi tekrarlayın. Korunma amaçlı. Biliniz ki her daim zaten korunuyorsunuz ancak bu şahsi bir durumda kullanılacak bir cümledir. Benim yeryüzündeki hedefim Allah'ımla birleşmektir ve ona ulaşmaktır. Benden ona, ondan bana her daim yollar açıktır.
İşte bu cümleyle her işinizin yolunda gitmesi kolaylaşacaktır. Açıklayıcı olduğunu düşünüyoruz. Sakince bu cümleyi tekrarlayıp yolunuzun açılacağına inanın. Bizlerden en yüce sevgilerle, sakın ola ki üzüntülerinizin boşa olduğunu zannetmeyin. Göreceksiniz ki her şerde hayırlar varmış, sevgiyle kalın. Atlantis'in Kristal Çocukları.